Hürriyeti bize çok fena tefsir etmişler. Hatta adeta hürriyette insan her ne sefahet ve rezalet işlerse başkasına zarar vermemek şartıyla bir şey denilmez diye bize anlatmışlar. Acaba böyle midir? Evet, şu anda da yaklaşık bu tanımlar var. Hürriyeti bize çok kötü anlatmışlar. Hürriyette insan ne kadar sefahet ve rezalet işlerse, başkasına zarar vermiyorsa, fiili bir zarar vermiyorsa ona bir şey denilmez diye bize anlatmışlar. Acaba hürriyet böyle midir? El cevap, öyleler hürriyeti değil, belki sefahet ve rezaletlerini ilan ediyorlar. Ve çocuk bahanesi gibi hezeyan ediyorlar. Zira nazenin hürriyet, adab-ı şeriatla müteeddibe ve mütezeyyine olmak lazımdır. Nazik olan hürriyet, şeriatın adaplarıyla, ahlaklarıyla edeplenmeli ve onunla süslenmeli ve zinetlenmelidir. Hürriyet o vakit hürriyet olur. Yoksa sefahet ve rezaletteki hürriyet, hürriyet değildir. Belki hayvanlıktır, şeytanın istibdadıdır, nefsi emmareye esir olmaktır. Sefahet ve rezaletteki hürriyeti zamanımızda hürriyet zannedenler, işte bu noktada kıyafetime karışma, hayatıma karışma, yaşantıma müdahale etme gibi, işte biz yaşantına müdahale etmeyeceğiz, kimseye karışmayacağız, herkes istediği gibi yaşasın söyleniyor. Evet, devlet ricali bu şekilde söyleyebilir. Yani fiili olarak kimsenin yaşantısına müdahale etmeyebilir. Fakat hizmet yapanlar, cami cemaatleri, hocalar ve dini vazife yapanlar fiili olarak kimseye müdahale etmemek şartıyla dinin emirlerini tebliğ etme mecburiyetindedirler. Risale-i Nur'da da Bediüzzaman bu İslami hayat tarzını ortaya koyuyor. İslamiyet'in emirlerinin güzelliklerini, İslami emirlere mübareze eden medeniyet kanunlarının ne kadar çirkef olduğunu hem toplum hayatında hem de şahsi hayatta insanı felakete sürüklediğini fikren ispat edip izah etmiştir. Biz de onunla ilgili olan noktaları okuyacağız ta ki hakikat tebeyyün etsin diye. Yoksa sefahat ve rezaletteki hürriyeti hürriyet deyip, bu hayvanlığı hürriyet deyip insanlara hayatıma karışma, yaşantıma karışma demek doğru değildir. Sen kıyafetinle Müslümanların hayatına, şahsi hayatına, manevi hayatına taarruz ediyorsun. Bıçaklı bacaklarla ehli imanın imanına taarruz edip saldırıyorsun. Hayat-ı ebediyesini onun elinden alıyorsun. O gayri ahlaki vaziyetinle fuhşa ve nikahsızlığa üstadın tabiriyle teşvik ediyorsun. Sonra hayat benim hayatım, bana karışma. Evet, hayat senin hayatın fakat bana zarar veriyorsun.
Müslümanın tesettürü sana zarar vermiyor. Fakat senin müstehcenliğin, açık saçıklığın Müslümanın maddi ve manevi hayatına ve toplum hayatına zarar veriyor ki Bediüzzaman bu noktada hayli dersleri Risale-i Nur'da ortaya koymuştur. Hürriyetin gereği odur ki, en güzel tanım budur. Ne nefsine ne gayriye zararı dokunmasın. Hürriyet o zaman hürriyet olur. Yani senin yaşantın, senin hayatın hem kendi nefsine hem de başkasına zarar vermediği zaman hürriyet o hürriyettir. Yoksa hem kendine hem de başkasına zarar veriyorsa o hürriyet değildir. Nitekim tahdidi hürriyet, yani hürriyeti kayıtlamak insaniyet noktayı nazarında zaruridir. Ki beşer de yaşantı noktasında bu noktaları ele almış. Mesela diyor sen istediğin gibi kulağını kullanamazsın. Yani benim hoşuma gidiyor bu müzik diye son sesi açıp da apartmanda diğer sakinleri rahatsız edemezsin. Hafta sonu şu saatten sonra gürültü çıkaramazsın diyor apartmanda. Ve şu on ikiden sonra millet istirahate çekildiği vakit ne yapıyor? Gürültü çıkaramazsın diyor. Bak bunların hepsi ben istediğimi yaparım diyemeyeceğin hürriyetin sınırları ve kayıtlarıdır. Biz kendi hürriyetimizi sınırlandırdığımız vakit başkasının hukukunu muhafaza ediyoruz. Şimdi sen ses dinlemede veyahut da eğlenme noktasında başkasının hukukuna zarar vermemek için hürriyetini kayıtladığın gibi kıyafetinle de, yaşantı tarzınla da, sokaktaki hal ve hareketlerinle de hürriyetini kayıtlaman gerekiyor ki diğer insanlar zarar görmesin. Yani aileler vardır, çocuklar vardır. Park ve bahçelerde uygunsuz bir vaziyette hem müstehcen hem de laubali, yani cinsel hareketler topluma zarar verdiği bütün dünya tarafından bilinmiyor mu? Hatta ahlak zabıtaları bu noktada tedbirler almıyorlar mı? Alıyorlar. Ve aynı zamanda okullarda veyahut da böyle toplu yerlerde gayri ahlaki, adeta yani tabiri caizse kişinin hususi özel has odasına mahsus hareketleri uygun görüyorlar mı? E benim hürriyetim vardır diye özel odamdaki harekatını parka bahçeye taşıdığım vakit bana niye karışıyorsun, ben hür değilim diyebilir misin? Evet, o tarz hürriyet kedi ve köpeklere mahsustur. Onlar da park ve bahçelerde istedikleri gibi hayatlarını yaşıyorlar ve takılıyorlar. Ama insan olan bir insan çocuğuna da aileye de ve topluma da zarar vermemek için özel hayatını bütün ortamlarda, bütün yani halka açık mekanlarda sergileyemez ve sergilememelidir. Bu hürriyet değildir. İşte hayvanlık dediği Bediüzzaman'ın budur. Herkesin hukuku mahfuz kalsın. Herkesin hakkı korunsun. Herkes hareketi meşruasında şahane serbest olsun. Bu. Herkes meşru hareketinde, Şahane serbest olması hürriyettir. Yoksa gayrimeşru harekatında şahane serbestiyet beklemek hürriyet değildir. Bak, gayrimeşru hareketlerde, gayrimeşru kıyafetlerde, müstehcen kıyafetlerde ehli imanın kalbine taarruz edip, hatta Bediüzzaman'ın tabiriyle o kalplerden bir kısmını öldürmelerinde bu hürriyet, hürriyet değildir. Kur'an merhameten kadınların hürmetini muhafaza için haya perdesini takmasını emreder. Kur'an merhametli olduğundan dolayı kadınların hürmetlerini, değerliliklerini ve kıymetliliklerini muhafaza etmek için haya perdelerini takınmasını emrediyor. Bu onlara bir işkence değil. Yani bu onların hürriyetlerini kayıtlamak değil, bilakis onları hür yapmaktır. Nefsi emmarenin rezil esaretinden kurtulmaktır. Erkeklerin aleti hevesat derecesi, derekesi olmaktan kurtulmaktır. Evet, Kur'an merhamet ettiğinden de onları onlara perde takın, tesettüre girin diye emrediyor. Ta niçin emrediyor? Hevesat-ı rezilenin ayağı altında o şefkat madenleri zillet çekmesinler diye. Yani rezil heveslerin, rezil hevesatın ayakları altında o değerli, o cevherler, o kıymetler zillet ve meskenet çekmesinler diye Kur'an onları muhafaza için haya perdesini takın emrediyor. Alet-i hevesat ve ehemmiyetsiz bir meta hükmetine, hükmüne geçmesinler diye. Hevesat aleti. Yani erkeklerin heveslerini tatmin edici aletler konumuna geçmesin diye Kur'an o cevherleri ne yapıyor? Muhafaza etmeye çalışıyor. Altın ve elmas gibi onları koruma altına alıyor. Sen altın ve elması sokakta bir el arabasında, tezgahta satıyor musun? Değerli ve kıymetli olduğun, olduğundan dolayı kıymetli kaplarda muhafaza ediyorsun. Değerli, yani korunaklı yerlerde onları muhafaza ediyorsun. İşte Kur'an nazarında kadın da böyledir. Değerli ve kıymetli olduğundan dolayı onları haya perdesi, tesettürü içerisinde muhafaza ediyor ki alet-i hevesat derekesine düşmesinler diye. Medeniyet ise kadınları yuvalarından çıkarıp perdelerini yırtıp beşeri de baştan çıkarmıştır. Medeniyetin yaptığı bu. Kur'an'a karşı muaraza ediyor. Risale-i Nur da Kur'an namına Kur'an'ın hükümlerini ne yapıyor? Müdafaa ediyor. Evet, demek medeniyetin refi tesettürü hilafı fıtrattır. Medeniyetin tesettürü kaldırması kadınların fıtratlarına muhaliftir. Kur'an'ın tesettür emri fıtri olmakla beraber o madeni şefkat ve kıymetli birer refikayı ebediye olabilen kadınları tesettür ile sukuttan, zilletten ve manevi esaretten ve sefaletten kurtarıyor. Kur'an Ebedi bir arkadaş olabilecek o kadınları tesettür ile sukuttan, düşmekten, aşağılanmaktan, alçalmaktan kurtarıyor. Zilletten kurtarıyor. Ve manevi esaretten ve sefaletten kurtarıyor. Vahşeti mutlakı olan hürriyeti mutlakın gençlerde ve hayat işlemede müthiş de meyveleri vardır. Orada Gençlik Rehberinde Üstad bunu anlatıyor. Yani biz hür olacağız, işte erkekler ve gençler istediğimiz gibi hayatı yaşayacağız diye istediği bir hayatı yaşadığı vakit Üstad diyor ki böyle sefahatle yaşanılmış bir hayatın sonucunu görmek istersen gidin hastanelerden, meyhanelerden, kabristanlardan sorunuz. Ekseriyetin lisan haliyle eyvah biz hayatımızı berbat ettik, sakın bizim gibi yapmayınız diyeceklerini işiteceksiniz. Hastanelere bakın. Gençliğini suistimal eden insanlarla dolu. İstediğim gibi yaşarım ben, kimse bana karışamaz diyen insanlarla dolu. Hastaneler yine öyle, meyhaneler yine öyle. İşte bunlar aşırı hürriyetin hızı ile şarambole yuvarlanmış hayatlardır. Demek ki senin sahibin seni bir koruma altına almışsa senin hayatını muhafaza içindir bu. Derman hadden geçerse dert getirir. Bir ilacı istihsan edip izdiyat etmek diyor üstad, devayı dağa inkılap etmek demektir. Yani bir ilaç çok hoşuma gitti diye onu güzel buldun, beğendin ve o ilacı çoğaltsan, aspirin benim baş ağrıma çok iyi geliyor. Ver bir tane, iki tane, üç tane daha içtiğin vakit mideni delersin. Demek ki haddinde, hududunda kalması geliyor ki sana fayda versin. En yararlı bir meyve, bir ilaç dahi haddinden geçtiği vakit sana zarar verdiği gibi yaşantı da böyledir. Hürriyet de böyledir. Aşırı hür olmak, işte ne yapıyor üstadın burada söylediği gibi o gençleri ya meyhanelere, ya kabristanlara ya da hastanelere sokuyor. Ve başkasının hayatına da zarar veriyor. Demek ki biz hürriyeti şeriatın hudutlarıyla kayıtladığımız vakit hürriyet o hürriyettir. Yoksa onun dışındaki hürriyet, o çizginin, o kırmızı çizgilerin dışına çıkmak hürriyet değildir. Vahşeti mutlakadır, hayvanlıktır. Nefsi emmarenin rezil esareti altına girmektir. Şeytanın istibdadıdır. Yaşantı tarzımızı İslamiyet'e tam uyduramasak dahi hiç olmazsa itikadımızı muhafaza edelim diye şunları gözden geçirmek gerekiyor. Mesela teheccüd namazına kalkamıyoruz veyahut da evvabin kuşluk namazını kılamıyoruz diye biz teheccüdü inkar ediyoruz mu? Etmiyoruz. Takdir ediyoruz yapanları, yapamazsak işte o noktada yapmaya çalışıyoruz. Yani bu şu demektir. Biz hiç olmazsa Kur'an'ı itikadımızı muhafaza edelim. Hayatımızı muhafaza edemiyorsak, yaşantımızı ve takvamızı muhafaza edemiyorsak hiç olmazsa itikadımızı muhafaza edelim.